Bediüzzaman bürokratik ve cazip teklifleri reddetti. Risaleleri Latin harfleriyle ilk bastıranlardan Mustafa Cahit Türkmenoğlu anlatıyor. Ankara'da görülen davadan tahliye olur olmaz Tarihçe-i Hayat'ın basılması istendi. Bu arada ben Üstad'ı ziyaret ettim. Hukuk Fakültesini de bitirmiştim. İçimde makam ve mevki sahibi olma arzusu belirmişti. Üstad'ı ziyaretimde bana: "Kardeşim, sana mebusluk, valilik, Diyanet İşleri Başkanlığı verilse bunları mı kabul edersin? Hem de serbest hareket edeceksin. Yalnız cüz'i şeylerde onlara ittiba edeceksin. Kabul etmediğin takdirde ise hem seni hem de kardeşlerini hapse atacaklar. Bunu mu kabul edersin?" dedi. Ben hiç ses çıkarmadım. Üstad, "Ben ikincisini tercih ederim" dedi. Gerçekten de Bediüzzaman Hazretleri kendisine Mustafa Kemal tarafından yapılan bu tür bürokratik ve cazip teklifleri reddetmiş, bunların yerine hapishaneleri ve sürgünleri tercih etmiştir.